Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli LÜTUF DERNEĞİ takipçileri, hayırseverleri, Afrika İnsani Yardım Organizasyonlarımız devam ediyor. Bugün de inşallah Kenya'da bir okul ve medresenin bir arada bulunmuş olduğu bir yerdeyiz. Buradaki Kur'an talebelerine, hafız talebelerimize inşallah görmüş olduğunuz gibi Kur'an-ı Kerimlerimizin dağıtımlarınızı yapacağız. Rabbim bu hayra vesile olan kimler varsa hepsinden razı olsun. Rabbim maddi manevi önünüzü açsın. Rabbim sıkıntılarınızı, dertlerinizi gidersin. Bu en güzel, en güzel hediye olan Kur'an-ı Kerim'i hediye ettiniz. Rabbim de size cennetini, cemalullah'ını ikram eylesin, ihsan eylesin kıymetli dostlarımız. Özellikle kimler var ise Rabbim hepsinden ebeden razı olsun kıymetli dostlarımız. Ve bugünün bir özelliği var. Bugün Berat Kandili. İnşallah bu Kur'an hediyesiyle beraber beratımızı da hep beraber almış olacağız inşallah kıymetli dostlarımız. Şimdi biz burada dağıtımlarımızı da yapacağız. Geri kalanını da hocalarına bırakacağız inşallah kıymetli dostlarımız.